Herkese merhabalar. Ben Gergin Garage'dan Can Şaşmaz. Ee, yeni bir arabamızı daha bitirdik. Eski bir Amerikan arabası, antika bir araba, Amerikan arabasını bitirdik. Chevrolet Suburban. Detaylara başlayalım isterseniz. Aracımızın olmazsa olmazlarından bir tanesi Mekik Motors Aircamp modelimiz. dört kişilik bir modelimiz. Yana doğru açılıyor. Yine aynı şekilde fiber kabuktan yapılıyor. Alt tarafında özel malzememiz var. Burada da camper box'ımızla beraberiz. Ee, buradaki camper box'ımız özel olarak üretilmiş. Ee, bu araç için özel üretilmiş bir camper box'tır. Ee, ama prensip olarak bütün camper box'larla aynı prensibe sahip. Ee, birkaç değişikliğimiz var sadece. Kontrol paneli grubumuz araçta burada yerimiz olduğu için buraya koyduk. Ee, tuş takımımız, kontrol ünitemiz, e, volt göstergemiz, çakmaklığımız ve acil durdurma düğmemiz. Bütün sistemin enerjisini kesen yer burası. Bu tarafta evye grubumuz, mutfağımız var yani. E, ocaklarımız, portatif sökülebilir ocaklarımız. Arka tarafta e, evyemiz var. Suyumuz var burada aynı şekilde. Alt tarafta da duş başlığımız var. Bu duş başlığı on metreye kadar uzayabiliyor. İstediğiniz yere kadar kullanabiliyorsunuz. Ön taraftaki duşluğumuzu da buradan kullanabiliyoruz. Yan tarafında e, buzdolabımız var. elli litre buzdolabı kullandık burada. E, eksi on sekiz dereceye kadar soğutabiliyor aynı şekilde. Alanımız Aracımızda ek olarak üç kahvallık ve bastomuz bulunmakta. Burada benzin bidonu var. E, kumandası bu şekilde uzayabilen, e, çadırın içinden de kontrol edebildiğimiz bir kumandası var. E, kışın ısıtmalarımızı buradan sağlıyoruz ve yeterli oluyor bu araç için. Aracımızda sıcak su imkanımız da var. E, aracın radyatöründen aldığımız sıcak suyun geçtiği bir mekanizma kuruyoruz. Burada eşanjörle aldığımız suyu ısıtarak duş başlığımıza verebiliyoruz. Için ek depolama alanları yaptık. Bunun için de çok devasa bir alanımız var. Kapaklarımızda dört tane de depo, ayrı ayrı depolama alanlarımız var. Box'ımızın üstünde iki kişinin rahatça yatabileceği yüz seksen beş santimetre, yüz yirmi beş santimetrelik bir yatak alanımız bulunmakta. Burada e, kışın ya da yazın fark etmeksizin kalabilirsiniz. Aracımızda üç çeşit enerji sistemimiz var. Bir tanesi güneş paneli, zaten biliyorsunuz. İkincisi buradaki şebeke şarjından şarj edebildiğimiz invertörümüz var. Ek olarak araç şarj dinamosundan aldığımız gücü e, bu röle yardımıyla akümüzü doldurmak için kullanıyoruz. Buradaki de şartelimiz kapatıp açabiliyoruz. Bu şekilde kullanımız. Enerji sistemimizin temeli güneş paneline dayanmaktadır. Bu da çadırın üstüne montajlı bir şekildedir. Aracımızda iki buçuk metrelik yan tentemiz mevcut. Burası bir oda haline gelebiliyor ek olarak. Kış aylarında yağmurdan etkilenmeden burada oturabiliyorsunuz. Ek olarak aracımızda çok büyük eşyalarımızı koymak için, ek depolama alanı yaratmak için özel tasarım tavan sepetimiz bulunmaktadır.
E, duşluğumuz gördüğünüz gibi portatif bir şekilde açılabiliyor. Çok kolay bir şekilde açılabiliyor. Araca göre uzunluğunu sağlayabiliyoruz. Duşluğumuzu tek elle çok rahat kapatabiliyoruz. Mekanizması kendi kendini kapatacak şekilde. Burayı kapattıktan sonra topluyoruz ve içine koyuyoruz. Bütün sistemimiz demonte edilebilir şekildedir. Yani muayenelerden bu şekilde girip bu şekilde geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki projede görüşmek üzere.